Cihat Yaycı, Yunanistan'ın Mısır ile anlaşma yapmak uğruna Rodos Girit adaları için öngördüğü münhasır ekonomik bölge, MEB alanından %50 vazgeçtiğini belirterek, bu durum esasen Yunanistan tezlerinin çöküşü anlamına geliyor, dedi. Cihat Yaycı, Yunanistan'ın Mısır ile anlaşma yapmak uğruna Rodos Girit adaları için öngördüğü münhasır ekonomik bölge, MEB alanından %50 vazgeçtiğini belirterek, bu durum esasen Yunanistan tezlerinin çöküşü anlamına geliyor. Zira Yunanistan başından beri iddia ettiği adaların anakaralar kadar deniz yetki alanı olduğu tezini kendi elleriyle çürüttü, dedi. Son dönemde Doğu Akdeniz'de yaşanan gelişmelere ilişkin değerlendirmelerde bulunan Yaycı, Yunanistan'ın adalarının Doğu Akdeniz'e bakan yüzlerinin 167 kilometrelik toplam kıyı uzunluğuyla 1870 kilometrelik Anadolu kıyıları karşısında bir deniz yetki alanı talep etmesinin gayri hukuki bir durum olduğunu söyledi. Yaycı, Yunanistan ile Mısır arasında imzalanan MEB Anlaşması'nın Türkiye-Libya Anlaşması'nı ortadan kaldırmasının mümkün olmadığına işaret ederek, karşılıklı kıyıları olduğu kör göze parmak derecesinde aşikar olan Türkiye ile Libya'nın denizden komşuluğunu engellemek amaçlı bu anlaşmanın bizim anlaşmamıza hiçbir menfi etkisi yok. Yunanistan bizim Doğu Akdeniz'de muhatabımız değil. Aramızda sorun yok. Sadece Yunanistan'ın bizim hakkımız olan deniz alanından talebi var, dedi. Yunanistan'ın, Mısır ile anlaşma yapmak uğruna Rodos, Girit adaları için öngördüğü MEB alanından %50 vazgeçtiğine işaret eden Yaycı, bu durum esasen Yunanistan tezlerinin çöküşü anlamına geliyor. Zira Yunanistan başından beri iddia ettiği adaların anakaralar kadar deniz yetki alanı olduğu tezini kendi elleriyle çürüttü, diye konuştu. Mısır'ın Meis'in münhasır ekonomik bölgesi ya da kıta sahanlığı olduğuna dair Yunan tezini kabul etmediğini ve sınırlandırmada Meis'i muhatap kıyı olarak kabul etmediğini vurgulayarak şöyle devam etti. Sonuç olarak Yunanistan'ın Girit ve Rodos adaları arasında deniz yokmuşçasına düz esas hat çizerek karasuları sınırı oluşturması ve bu hattan itibaren MEB belirlemesi Türkiye'nin deniz hak ve menfaatleri bakışından asla kabul edilebilir olmadığı gibi, uluslararası deniz hukukuna da aykırıdır ve hukukun ihlalidir. Dolayısıyla Yunanistan-Mısır deniz yetki alanları sınırlandırma anlaşması geçersizdir. Yunanistan bu anlaşmayla diplomatik kurnazlığını kullanarak Mısır'ı da kandırmış ve hukuksuzluğuna alet etmiştir. İspanya ve Fas örneği. Anakaradan 200 milden daha az uzaklıktaki adaların MEB üretmediklerini de ifade eden Yaycı, İspanya'nın Fas sahilinde adaları bulunduğunu ancak İspanya ve Fas'ın deniz hukukuna uygun davranarak, sınırlandırmada anakaraları esas aldığını anlattı. Yaycı, İspanya ve Fas'ın sınırlandırmada coğrafyanın üstünlüğü kapatmama ve orantılılık ilkelerine riayet ettiğini belirterek, bu ülkeler sınırlandırmada ters tarafta kalan İspanyol adalarına Fas anakarası önünde karasuları dışında bir deniz yetki alanı tanımamaktadır.
Dolayısıyla Yunanistan'ın MEB ve diğer adalarının MEB olduğu iddiası hukuksal ve fiili gerçeklerle örtüşmemektedir ve kesinlikle uluslararası hukuk açısından kabul edilebilir bir durum değildir, değerlendirmesinde bulundu. Proaktif strateji izlenmeli. Türkiye'nin daha önce olduğu gibi bundan sonra da proaktif bir strateji izleyerek MEB ilan etmesi gerektiğini belirten Yaycı, Yunanistan'ın bundan sonraki adımının da Güney Kıbrıs Rum yönetimi ile MEB anlaşması imzalamak olacağını kaydetti. Bu konuya ilişkin haberlerin Yunan ve Rum basınında yayılmaya başladığına işaret ederek, bu nedenle hiç vakit kaybetmeden İsrail ve Lübnan ile de anlaşma yapmışçasına Doğu Akdeniz'de ivedilikle MEB ilan edilmeli, ifadelerini kullandı. Yunanistan, AB'den hukuka aykırı bir beklenti içerisinde. Yunanistan'ın AB'ye yaptırım çağrısında bulunmasının hukuki bir dayanağı olmadığının da altını çizen Yaycı, sözlerini şöyle tamamladı. Avrupa Birliği Antlaşması'ndaki hükümler üye devletler için.